Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı her zamanki gibi e, güzeller güzeli kızımız Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler getirmeye devam ediyor. Dünkü bir Cumhuriyet şarkısı galasına, e, filminin galasına katılan Sıla Türkoğlu e, dünden sosyal medyada en çok konuşulan isim oldu. Tabii ki sevgilisiyle Ata Yıldız'la birlikte katılması e, daha çok konuşuldu. Evet arkadaşlar, az önce kendi hesabından muhteşem bir kare paylaştı. Şu anda görüyorsunuz, e, güzel bir manzara paylaşarak kendisini ne kadar e, burada romantikte olduğunu söylemek oluyor. Sıla Türkoğlu'ndan son beğenileri, paylaşımları e, ve en güzel haberleri duymak, görmek istiyorsanız Magazin Turu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan güzel videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.